The Forest'ta kaldığımız yerden ikinci bölüme devam ediyoruz. Aslında ikinci bölümü birinci bölümü nasıl oldu bilmiyorum. Yanında Enes var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Enes, sesin çıksın az Enes. Ben şimdi şuradan bir et pişireyim. Dur şunu hemen. Şunu abi pişir ya. Gözünü seveyim pişir. Şimdi arkadaşlar bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm e, keşfe çıkacağız. Biraz sağa sola bakacağız açıkçası. Burası bizim yerleşim yerimiz. Ben oyunu en baştan başladım. Yani bir önceki save değil bu. Onu mecburen oynayamadık. Ee, bundan beraber yeni bir hayat başlattık kendimize.
O da Levent Beyefendinin suçu. Beyefendi single başlattı.
Aynen, ben single başladıydım. Bilmiyorum ya. Sonradan aklım başıma geldi. Enes, etimi yediğin için teşekkür ederim.
<laughs>
He, Allah'ın beleşçisi. Kendi etini pişirsene. Bundan sonra çift ateş yapacağım Enes. Herkes kendi ateşini yiyecek.
Dur ben şuraya bir kuş koyayım.
Yok öyle ya ama.
Doymadım.
Allah'ım ya. Kuş eti zehirli ha, biliyor musun? Ve doyurmuyor insanı. Ben ne eti yedim ya? Gözünü seveyim. Yemiyorum lan. <laughs> Ben kendi etimi kendim keserim, dur. Heh. Bence mantıklı bir ateş daha yapalım biz. Herkes kendi ateşiyle. Allah'ım ya. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi bu bölümde keşfe çıkacağız. Bakacağız daha neler neler var. Hep beraber göreceğiz. Şimdi şöyle bakalım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan ben gideyim. Ee, tamam birazcık çubuk toplayalım. Tamam. Tamam. Daha sonrasında dört tane taşa ihtiyacımız varmış. Enes'e ateş yapıyorum. Yaptım Enes kendi.
Direkt ben.
Tamam. Bu ateş bundan sonra senin. Benim ateşime karışmayacaksın. <laughs> Aramızda ayrımcılık. <laughs>
Dur.
Ay.
Kaplumbağa.
Anam anam. Herkes kendi ateşinde yesin yemeğini. Evet arkadaşlar şimdik. Ee, hemen şu yemeklerimizi yiyeceğiz. Daha sonrasında yola çıkacağız. Keşfe çıkacağız daha doğrusu.
Ben doydum.
Ben az bir yiyeyim de. Allah'a çok şükür. Etimi yediğin için sağ ol.
Ben de bir tuvalet var kanka.
Ay ay. Değil böyle bir olur işte ya. Sıkıntı yok. Evet.
O değil, benim aklıma bunda. Ha bunu kırabilir. Ha bunu kırmaya çalışsak mı?
Onu ben denedim de kırılmıyor ya. Kırılmıyor ya.
Tamam. Bir de su içelim.
Acaba bir dakika, bu bizim tavşan tuzağına acaba bir şey oldu mu?
Hadi gidelim şimdi.
Adır bu tavşan tuzağına bakacağım.
Bak tavşan tuzağına. Daha sonrasında şuradan gidelim de şu uçağı bulmam lazım. Ona göre rotamızı belirlememiz lazım bizim.
Ya bulmamız lazım aynen.
Yok mu bir şey?
Yok.
Tamam hadi gel. Gidelim.
Dur, ceylan var. Alayım mı?
La haydi haydi. Haydi. Bırak Ceylan işini. O videolar videodan sonraki iş onlar.
Sen neredesin?
Gidiyorum bak. Bayrağa doğru gelsene. Diğer şey bayrağa doğru.
Neredesin oğlum sen? Ha, tamam.
Bak bak. Gel. Buradayım. Gidiyorum. Şimdi inşallah arkadaşlar girebileceğimiz yerleri buluruz.
Dur, benim adam yoruldu.
Ne oldu?
Benim adam yoruldu.
Benimki de yoruldu.
Tavşan, bak oraya tuzak kurdum senin için.
Tavşana da tuzak kurdum senin için diyen ilk insan. Ne yapalım? Ne yapalım şimdi? Ne yapak ki? Ne yapak? Ölek mi? Şimdi şurada bu ana uçağımız arkadaşlar, yani gövdesini bizim bulunduğumuz bölgeni, bölge buraya düştü. Diğer ana kafayı bulmamız lazım bizim. Onu araştıracağız şimdi.
O kafa sağda bir yerde olması lazım.
Şu suyun ortasında olacak. Da o suyu bulmak lazım.
Ya sonuçta bir mantık vardır yani. Uçak şimdi buraya düşmüş. Kafası bunun geride mi olur?
Ya işte mantıken evet öyle. Şu çaprazında olacak onun o. Gel.
Sen neredesin lan?
Oğlum sen benden niye bu kadar ayrısın? Gel.
E sen kaptın gittin.
Göremiyorsun.
Yok sen, ben de isim isim gözükmüyor.
Beni göremiyor musun şu anda? Nasıl gözükmüyor?
Gözükmüyor.
Bak sağa bak. Sağa bak diyorum. Gel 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 gel. Gel.
Gördüm tamam.
Tamam bundan sonra peşimden ayrılma hiç. Hiçbir yere sapma. Ne geyik ne kuzu bir şey. Yeter ya. Bu kadar acı bir insan olur mu ya?
<laughs>
Yeter be. Seni boşuyorum. <laughs> Ya abi yok böyle bir şey ya. Yoruldum ya.
Şey gibi otele gidip de ampulü bile alan.
<laughs> Bu kadar diyor otel parası mı olur ya diye. <laughs> Ben diye bunun altından çıkmam lazım. Arabayı dayıyor otelin kapısı. En son otelin sahibini de alıp çıkıyor.
Orada kertenkele var.
Başlarım kertenkelene ha. Adama bak ya, kertenkele diyor ya. Tişört alalım ya. Tişört iyidir. Uçağın şeyleri buraya dağıldıysa bu taraflara, İlla ki burada bir yerlerde uçağımızın ana üssü. Dur şunu da kıralım. Hop tamam. Kıyafet almıyorum arkadaşlar ya. Kıyafet gerek yok. Şurada bir şey var mıydı? Tamam. Enes nereye gittin? Heh, gördüm seni. Sıkıntı yok.
Gölün oradayım.
Aynen gölden su içebiliyoruz bu arada. Fazla bazen su kenarlarına yaklaşma, timsah falan çıkabilir ha.
Dur ben şuradan bir su içeyim.
Ay şöyle bir inelim bakalım. Abi çok çabuk yoruluyor ya adam. Oha, çukuru bulduk Enes. Çukur Enes, çukur. Çukurdayım ben, toprak atma. Oha abi bura bayağı derin ya. Şuraya baksana. Düşersin lan aşağı.
Kanka buranın altında ne var bileyim de ha.
<laughs> Gel. Olmaz mı ne? Bin neler var neler. Sekiz bacaklı Kenan'ın bebekleri. Anam anam.
Kanka bir tek sekiz bacaklı Kenan olsa iyi, bir de sekiz bacaklı Ayşe'nin de vardı.
Vallahi bilmeyeyim artık var mı yok mu. Ne yapıyorlarsa orada. Abi çok yoruldu ya. Koşamıyor benim adam. Şimdi şuradan şöyle baktığımız zaman şurada olması lazım bu uçak. Doğruya doğru bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, gezerken böyle bir yer bulduk. Hemen şunları ben bir toplayayım abi şuradan. Şeyler e, ne kadar varsa al da Enes, lazım olacak ya. Aa bir dakika, ben şeyi alamıyorum. Niye? Aa bir sürü balık falan kafatasım var. Bayağı güzel. Yes. Şimdiki bir yer bulamadık açıkçası. Yani bir yer dediğim şeyden kasıt mağara gibi bir yer bulamadık. Daha doğrusu keşfediyoruz. Bu ilk video olduğundan böyle biraz keşif olsun yani. Daha sonrasında ikinci videoda asıl olaylara gireceğiz. Biz mağaraları Enes'le keşfedeceğiz. Daha sonrasında sizlerle beraber halledeceğiz işlerimizi. Böyle daha güzel olacağına em- umuyorum. Oha. Bunların şeyi az ya. Canı. Uga demera. Sen ne yapıyorsun ya? Gel gel. Bir de kaçıyor ya. Bir de kaçıyor ya. Bir de kaçıyor ya. Sağ olun. Tamam. Evet şimdilik. Biraz daha keşfe devam arkadaşlar. Burası evimizin olduğu yer. İşte dediğim gibi şöyle bir şey var. Şöyle bir nokta var. Şöyle bir konu var. Bir yerleri bulmadığımız zaman keşif yapıyoruz ama böyle ne yaptığımızı bilmiyoruz açıkçası. Enes'le biz şu an del del dolaşıyoruz değil mi Enes?
Aynen.
Yaptığımız hiçbir şey yok.
Bir evimizin ne biliyoruz yani.
Aynen. Başka hiçbir yeri bilmiyoruz. Ama dediğim gibi video ardından biz şu anda bunu gece saat zaten kaçta, on iki buçukta falan çekiyoruz videoyu. Zamanımız olmadı çünkü aç, ev yap falan, seksen iki tane ağaç toplamak zorunda kaldık falan derken bayağı bir geciktik. Onun için biz bunların hepsini bulacağız abi.
Gel oradan aşağı. Gel gel.
Ne oldu?
Gel oradan aşağı inelim ya.
Dur bir dakika bakayım. Oradan ben inmeye bir şeyim var mı? Ha bu sefer yok, bırak, unutmuşum. Normalde. Gel abi, hava kararıyor hem. Gidelim.
Yavaş yavaş inelim.
Evet.
Yarasalar.
Bir dakika. Aa, kapı buldum Enes. Ama girme, girme, girme. Buraya hemen bir şey koyalım. Ee,
Dur. Şurada bir şey var. Resim buldum bir tane.
tamam. Okey. Şundan koyalım abi.
Kanka. Oyuncak bebek.
Ne oldu?
Oyuncak bebek.
Olur olur, sıkıntı yok.
Yani Chucky var ya, Chucky. Bildiğimiz Chucky yani.
Chucky'nin melekleri.
Laptop var burada.
Tamam. Bakayım. Okey. Şunu al. Şunu al. Bunu alamıyorum. Kart alamıyorum ben. Evet. Şunu bakayım hemen alayım.
Ama
Acaba içeride ne var Enes? Bir sonraki bölümde buraya girelim mi? Ya da direkt keşfedelim. Ondan sonra hepsine bir gireriz değil mi? Mantıken öyle yapalım.
yok. Bir sonraki bölüme gireriz oraya.
Tamam. Biz video al arkasında keşfedelim yerleri. Daha sonrasında olaya gireriz. O zaman arkadaşlar videoyu burada noktalayayım. Boşuna uzatmaya gerek yok. Zaten iki deli dolaşıyor ormanın içinde. Başka bildiğimiz hiçbir şey yok şu anda. Burada videoyu noktalayalım. İkinci bölüme size söz veriyorum. Daha güzel, daha eğlenceli bölümler çıkaracağız sizlere. O zaman veda edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki videoları izleyebilirsiniz. Videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Hadi bakalım. Aa, abi koşamıyorum ki ya. Benim de şey.